Tamamdır. Hepsini karıştırdım, söyleyebilirsin.
Abicim ben Münier'in hatırına. Bakayım yüz ifadeni görmek istiyorum ya. Yüz ifadeni görmek istiyorum. Münier'in hatırına ya sağ bek diyeceğim ya da sol bek diyeceğim. Ama ve lakin kaleci de demek istiyorum. Ama içimden bir ses sağ bek deme diyor. Kaleci de deme diyor. Sol bek diyor. Desem mi diye düşünüyorum. Sağ bek de sol. Lan sonra diyecekler niye sağ bek demedin? Sol bek lan. Al sol bek. Sağ bek mi desem ya? Alo sol bek sol bek ya da sol bek ha.
Emrecan. Emrecan.
Ha.
Burayı kırparız sağ bekte.
Ya saçmalama hayır sol bek. Ümit abi vallahi atacaksın burayı. Baştan baştan başla sol bek.
O, oğlum yüz bir Ronaldo'yu kapışmada sileriz.
<laughs>
Bingo ne? Emrecan burayı kırpayım.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Sil ya kırpayım ne ya?
Bak insanlık yap.
Hayır, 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 hayır.
İnsanlık yap. Bak biz, ben de senin Mbappé'le Mbappe'ni silmemiştim.
Hayır abi hayır. Nah silmemişti. Ağzıma sıçmıştın. Sil abi orayı. Ronaldo'yu sil. Sil Ronaldo'yu. Baştan başla videoyu sil Ronaldo'yu. Ben sol bek diyorum. Sol bek. Kim abi? Ronaldo değil mi? Ronaldo değil mi? Sabahtan beri konuşma. Ronaldo değil mi? Ümidiye. Ümidiye.
Kalede Vieira vardı.
Ha.
Kaleci düşünüyordun.
Evet.
Sağ bekte Pique vardı doksan dört.
Oh evet. Onlar çok iyi. Başka e, bunlardan daha mı iyi?
Duydun işte oğlum. Sol beki de biliyorsun işte.
Ronaldo tamam. Ronaldo.
Pis herif.
Sileceksin yani değil mi?
Arkadaşlar yemin ediyorum gözlerim doldu. Yemin ediyorum. Bak şu an tek tesellim elimde üç tane daha olması ama hiçbiri yüz bir değil. Ve puan farkının bende olması.
Arkadaşlar bak siz duymadınız. Silecek. Ronaldo'yu silmeyecektiniz. Bak.
Orayı kırpmam lan. Pislik, herkes görsün ne kadar acımasız biri olduğunu. Oğlum sana acımayacaksın.
<laughs>
Sana yüz puan fark atacaksın.
Sil Ronaldo ya.
Arkadaşlar gözünüzün önünde Cristiano Ronaldo gitti. Ben herkesi ön tarafa dizdiydim biliyor musun? Bayağıdır ön taraf dememiştin.
Yemin et.
Silebileceğin oyuncularımı.
Yemin et.
Courtois'mla Messi'mi orta sahaya sakladım. Orayı demeyeceğini hissediyordum.
Abi ama üç tane kaleci de çok iyi olur. Sağ bek Pique de çok iyi olur.
O üç, çok üç, çok üç yer, üç düşündüğün yerde müthişti.